Partisi'nin belirli kangren.
Ege İl Başkanları Toplantısı için Muğla'ya gelen CHP Genel Başkan Yardımcıları Ensar Aytekin ve Ulaş Karasu, Bodrum'da basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Bodrum İlçe Başkanlığı'nda düzenlenen basın toplantısına Muğla İl Başkanı Zekican Balcı, İlçe Başkanı Tuna Işın'la yönetim kurulu üyeleri katıldı. CHP Genel Başkan Yardımcısı Ensar Aytekin, Muğla'da İzmir, Manisa, Uşak, Afyon, Balıkesir, Aydın ve Denizli il başkanlarımızla toplandık. Oldukça keyifli, güzel bir toplantı oldu dedi. CHP'nin geçen seçimde Ege bölgesinde büyük bir başarı elde ettiğine vurgu yapan Aytekin, CHP Ege bölgesinin bütün illerinde yerel seçimi kazanmış, il belediye başkanlıklarını, büyükşehir belediye başkanlıklarını ve ilçelerinde ezici bir çoğunluğunu kazanmış bir siyasi partidir. Dolayısıyla bu bölgedeki birinciliğimiz Türkiye genelinin çok üzerinde bir orandadır ifadelerini kullandı. Parti olarak yerel seçimden sonra düzenledikleri mitinglerde toplumun her kesiminin sorunlarına değinmeye çalıştıklarını ifade eden CHP Genel Başkan Yardımcısı Ensar Aytekin şöyle devam etti.
Oluşturduğumuz yerel politikaları, yerel önerileri, partinin genel politikalarına dair önerileri alıp onu partinin genel merkezinde, asıl mutfağında yoğurup değerlendirip sonra da genel bir politika haline getiriyoruz. Sizler de takip ediyorsunuz, Cumhuriyet Halk Partisi 31 Mart'tan sonra da aktif siyasetini, sokak siyasetini devam ettiren bir parti. Seçimlerden sonra tam 5 tane tematik miting yaptık. Bu mitinglerde toplumun her kesiminin sorunlarına özellikle değindik, değinmeye çalıştık. Emeklilerin bu ülkede canı yanıyor, yanmaya devam ediyor. Emekliler, milyonlarca emekli 10 bin lira maaşa mahkum edilmiş durumda. Biz şu anda Muğla'dayız. Muğla'nın otelleri tatilcilerle, özellikle yabancı turistlerle dolu. Yabancı ülkelerin, başka ülkelerin emeklileri emekli maaşıyla Türkiye'de güzel bir tatil yapıyorlar. Bizim emeklilerimiz, bu ülkenin emeklileri de o otellerin mutfaklarında, bulaşıkhanelerinde çalışarak hayatlarını devam ettirmek zorunda kalıyor. Bu bizim zorumuza, bu bizim gücümüze, ağrımıza gidiyor. Bunun derhal düzelmesi lazım. Bunun için Ankara'da Tandoğan'da büyük bir miting yaptık. Emeklinin bu anlamda sesi soluğu olduk. Bu sorunun bir an önce çözülmesi gerektiğini iktidar partisinin, bu ülkeyi yönetenlerinin önüne koyduk. Türkiye'de en düşük emekli maaşı asgari ücret kadar olmalı arkadaşlar. En düşüğü bu olmalı. Ki asgari ücret de şu anda açlık sınırının altında bir rakamdır. Onun da artmasını, arttırılmasını istiyoruz. 1 Temmuz geçtik. Bakın bugün 6 Temmuz asgari ücretle ilgili en ufak bir artış olmadı, olmayacağını da söylediler, beyan ettiler. Halbuki bu ülkede her 6 ayda bir asgari ücret enflasyon oranında güncellenirdi. Bu sene bu güncelleme olmadı. Bunun takipçisiyiz. Sadece bunu masa başında, kürsülerde dile getirmedik. Yine geçinemeyen asgari ücretlilerle, işsizlerle, geçinemeyen emeklilerle işçi şehri, emekçi şehri Kocaeli'de, Gebze'de en son mitingimizi onlarla birlikte yaptık. Oldukça coşkulu bir miting oldu. Cumhuriyet Halk Partisi bundan sonra politikalarını böyle devam ettirecek. Halkın her kesiminin, canı yanan insanların, hakkını alamayanların, geçinemeyenlerin dertlerini, sorunlarını önce çözüm için iktidar partisine karşı mücadelesini verecek, önerisini yapacak, müzakeresini yapacak. Çözülmediği noktada da sokağa inecek, onlarla birlikte demokratik yollarla haklı mücadelesini yapacak. Bu politikaları devam ettireceğiz arkadaşlar.
CHP Genel Başkan Yardımcısı Ulaş Karasu ise turizm bölgelerinde altyapı sorunlarının çözümü için artı bir kaynak aktarması gerektiğini dile getirerek şunları söyledi.
Turistlerin tamamı hangi şehirlere geliyor? Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerinin yönettiği şehirlere geliyor. Turizmin tamamı Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin yönettiği bölgelerde. Peki bu 60 milyar dolardan bizim belediyelerimiz herhangi bir ek kaynak alabiliyorlar mı? Alamıyorlar ne yazık ki. Bodrum'un nüfusu, normal nüfusu 200 bin. Bodrum'da bayram dönemlerinde 2 milyon 3 milyonluk bir nüfus. Şu anda ise en az 1 milyon nüfus var. Siz Bodrum Belediyesi'ne tutup da 200 bin kişiliğe göre bir bütçe oluşturursanız devletin kaynaklarından, ama buraya gelen turistten de aslan payını siz alırsanız, hazineye aktarırsanız tabii ki turizm bölgelerinde bu tarz sorunlar yaşanmaya devam eder. İktidarın yapması gereken şu: bir bölgede, özellikle bu turizm bölgelerinde elde ettiği gelir doğrultusunda yerel yönetimlere, belediyelere artı bir kaynak aktarması gerekiyor. Bunu yapmadığı müddetçe turizm bölgelerindeki sorunların çözülme şansı sıfır. İktidar ya kendi eliyle çözecek bu sorunları ya da bizim belediyelerimize nasıl gelir elde ediyorsa o elde ettiği gelirden de belediyelerimize kaynak yaratacak. Bu kadar net.